İlk doğum uzun sürer mi dediler soruların içerisinde. Biz de cevap verdik. İlk doğum arkadaşlar evet ikinci, üçüncü doğuma göre kesinlikle daha uzun sürer. Neden ya da bu süreç niye böyle oluyor? Rahim ağzının açılmasıyla, doğum kanalının işte genişlemesiyle vesaireyle alakalı olan bir konu. Peki ne kadar sürüyor ve nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar doğum eylemi iki fazla. Bunlardan bir tanesi doğum eyleminin latent fazı ve doğum eyleminin ikincisi de aktif fazı. Doğum eyleminin aktif fazı şu. üç dört santim açıklığınız var. Çok amiyane özür dileyerek söylüyorum. Çatır çatır ağrılarınız var. Artık geri dönüşümsüz ağrılar var ve bu süreç tartışmasız doğumla sonuçlanıyor. Bu sürecin adı aktif doğum fazı. Bundan önceki fazın adı da latent faz. Böyle minik minik ağrılarınız var. Böyle huzursuz ediyor, rahatsız oluyorsunuz. Birkaç gün sürüyor, geçiyor. İşte böyle sizi rahatsız edecek boyutta. Bu sürecin adı latent doğum eylemi fazı. Latent doğum eylemi fazı bazen bir saat sürer, bazen haftalarca sürebilir. O yüzden bizim için temel kriter aktif doğum eylemine geçtiğimiz bu süreçtir. üç dört santim açıklığın olduğundan sonraki süreçtir. İlk gebeliklerde bu süreç örneğin rahim ağzının açılmasını hani saatlik bir ila maksimum bir buçuk santimetre gibi değerlendirdiğimizde, yani aktif doğum eylemi başladığı dört santim açıklığınız var ve saatte bir santim ilerliyorsunuz. on santim olana kadar biliyorsunuz on santimden sonra doğruluyor. beş buçuk altı saatlik bir süreç var. Bir saatte doğum kanalında geçti desek, epidural takmadığımız bir hastada doğum eylemi altı yedi saatten önce sonuçlanmaz. Bir daha söylüyorum, trafikte terör yapmayın, hadi hastaneye yetişeceğiz falan filan diye. İkinci, üçüncü doğumda bu nasıl oluyor? İkinci, üçüncü doğumda saatlik bazen üç santimetreye kadar ilerleyebiliyor. Diyoruz ki ikinci, üçüncü doğumu olan işte takip ettiğimiz gebelerimizde ağrılarınızı lütfen evde çekmeyin. Ağrınız düzenli hale geldi, suyunuz geldi. Haberleşelim efendim. Hastaneye sizi yatıralım. Bizim gözümüzün önünde olsun ve her şey kontrollü, dikkatli olsun. Yani ikinci, üçüncü doğumlar kesinlikle hızlı olur. Birinci doğumda hızlı olabiliyor ama bu yüzde beşlik bir ihtimali geçmez. Yani yüz kadından beş tanesi hızlı birkaç saat içerisinde doğurur. Geri kalan doksan beş tanesi söylediğim gibi altı yedi saatlik bir zaman dilimi içerisinde doğurur. Bu ayrıntı çok önemli. Dikkat edin lütfen.